Herkese selam. Bugün sizlerle Türkçenin en temel konularından birine dalıyoruz, anlamına göre cümleler. Hani şu olumlu, olumsuz soru cümleleri var ya, aslında onları ayırt etmenin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Birkaç küçük ipucuyla hepsi halloluyor. Hadi lafı uzatmadan başlayalım.
Peki, bugün ne yapacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce temel kavramlar neymiş, onlara bir bakacağız. Sonra bol bol örnekle bu işin pratiğini göreceğiz. Ve en sonunda bakalım ne kadar öğrenmişiz diyeceğimiz eğlenceli minik bir testimiz olacak.
Harika. O zaman hemen ilk bölümümüze geçelim ve şu temel kavramları bir aradan çıkaralım. İlk durağımız olumlu cümle. Aslında adı üstünde, en basiti bu. Bir işin yapıldığını, olduğunu ya da bir durumun var olduğunu söylüyorsa o cümle olumludur. Mesela ders çalıştım. Bitti. Eylem yapılmış. Ya da hava güzel. Bu da bir durum tespiti. Kısacası içinde olumsuzluk ya da soru yoksa, düz bir ifade varsa tamamdır. Bu bir olumlu cümle.
Şimdi gelelim olumsuz cümleye. İşte burada işin içine küçük bir sihirbaz giriyor. Ma ya da m eki. Bu küçücük ek var ya, fiile bir dokunduğu an cümlenin bütün havasını değiştiriyor. Geldim diyorsun, her şey yolunda. Ama gelmedim dediğin an olay bitmiştir. Eylem yapılmamış. Yani bir cümleye bakarken gözünüzü dört açıp bu ma, m ekini arayacaksınız. Onu buldunuz mu? Tamamdır. Bu olumsuz bir cümledir.
Sıradaki ise soru cümlesi. Bu da belli zaten. Bir cevap bekleyen cümleler. Bir şey merak ediyorsun, soruyorsun. Türkçe'de bunu yapmanın iki süper kolay yolu var. Birincisi cümlenin sonuna o meşhur mi ekini yapıştırmak. Geldin mi? Yaptın mı? İkincisi de kim, ne, nereye, nasıl gibi soru kelimelerini kullanmak, nereye gidiyorsun gibi. İkisini de gördüğün an yapıştır cevabı, soru cümlesi.
Ve son olarak ikisinin karışımı bir nevi hibrit modelimiz var. Olumsuz soru cümlesi. Burada hem olumsuzluk var hem de soru. Yani hem mame ekini göreceğiz hem de mi soru ekini. İkisi bir arada. Mesela ödevini yapmadın mı derken hem yapmama durumunu belirtiyoruz hem de bunu sorguluyoruz. İki ipucunu da aynı cümlede yakaladın mı, bil ki o olumsuz soru cümlesidir.
Tamam, teoriyi öğrendik, tanımlar cepte ama asıl olay pratikte, değil mi? Hadi şimdi bu öğrendiklerimizi gerçek cümleler üzerinde görelim, bakalım nasıl işliyor. Bakalım şimdi cümleye. Ders çalıştım. Soralım kendimize. Olumsuzluk eki var mı? Mame gibi. Yok. Peki soru eki? Mi ya da soru kelimesi var mı? O da yok. E o zaman ne kaldı geriye? Dümdüz, net bir şekilde eylemin yapıldığını söylüyor. Yani bu bal gibi bir olumlu cümle.
Bakın şimdi, geldim yerine gelmedim diyoruz. Aradaki tek fark ne? Fiile eklenen o küçücük m eki. Ama bu ek anlamı 180 derece çeviriyor, eylemin olmadığını bize anlatan kilit parça tam olarak bu. Bu eki gördüğümüz an hiç düşünmeden bunun olumsuz cümle olduğunu söyleyebiliriz.
Geldin mi örneğinde ise başrolde mi soru edatı var. Bu küçük yardımcı cümlenin sonuna geldiği anda ifadeyi bir soruya dönüştürüyor ve bizden bir cevap bekliyor. Genelde evet ya da hayır. İşte bir şeyi sorgulamanın en net yolu bu.
Gelmedin mi? Örneğinde ise tam bir dedektiflik durumu var. İki ipucunu birleştireceğiz. Birincisi, fiildeki m olumsuzluk eki. İkincisi de cümlenin sonundaki mi soru eki. E bu ikisi birleşince ne oluyordu? Tabii ki olumsuz soru cümlesi. Bu kadar basit.
Harika. Teoriyi gördük, örnekleri çözdük. Şimdi sıra sizde. Hazır mısınız? Bakalım öğrendiklerimizi ne kadar iyi kullanabiliyoruz. Şimdi ben cümleyi göstereceğim. Sizden istediğim videoyu bir anlığına duraklatıp cevabı düşünmeniz. Hazır olduğunuzda devam ettirin ve bakalım doğru mu bilmişsiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlıyoruz.
İlk sorumuz geliyor, seni gördüm. Şöyle bir bakın bakalım. Düşünmek için zamanınız var. Hazırsanız devam edelim.
Eğer cevabınız olumlu cümle ise, bravo, doğru cevap. Hiçbir olumsuzluk, hiçbir soru yok. Sadece yapılmış bir eylem var.
Tamamdır, ikinci soruya geçelim. Bu cümledeki ipuçlarına çok dikkat edin. Bizi aramadın mı?
İşte bu. Hem aramadığındaki ma olumsuzluk ekini hem de sondaki mı soru edatını fark ettiyseniz cevabın olumsuz soru cümlesi olduğunu hemen buldunuz demektir. Harikasın.
Sırada üçüncü sorumuz var. Bu sefer biraz daha farklı bir yapı. Nereye gidiyorsun?
Mükemmel. Bu defa soruyu mi ile değil, doğrudan nereye kelimesiyle sorduk. Bu kelime cümlenin içinde olduğu an türü de netleşiyor. Soru cümlesi.
Dördüncü sorumuz da geldi. Anlamadım. Burada özellikle fiile odaklanın, ipucu orada.
Aynen öyle. Anlamadım fiilindeki o bariz ma eki bize eylemin olmadığını bas bas bağırıyor. Bu da cümlenin klasik bir olumsuz cümle olduğunun kanıtı.
Ve geldik son soruya. Okul bugün çok kalabalıktı. Bu cümle için ne diyorsunuz bakalım?
Ve doğru cevap tabii ki olumlu cümle. Çünkü herhangi bir olumsuzluk veya soru durumu yok. Sadece var olan bir durumu tespit ediyor. Meydan okumayı başarıyla tamamlayan herkesi tebrik ediyorum.
İşte bu kadar. Gördünüz mü? Aslında ne kadar basit. Sadece doğru ipuçlarını aramak gerekiyor. Umarım bu hızlı anlatım konuyu pekiştirmenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @liseortaokuldersler kanalına abone olunuz. Kendinize iyi bakın.